Merhaba arkadaşlar. Arya bugün pembe, mavi, yeşil kaydıraktan kayma tekniklerini bize gösterecek. O kadar güzel teknikler keşfetmiş ki. Bekliyorum şu anda merakla. Bir tanesini bana gösterdi ama video kapalıyken göstermişti. Hadi Arya. Ama böyle değildi. Bu çok klasik oldu. Hayır, düşmüyoruz. Kalk. Kalk kalk, bir daha dene hadi. O kadar güzel teknikler bulmuş ki. Bir tanesi çok profesyonelceydi. Bakalım yapabilecek mi onu? Ben de şimdi merakla bekliyorum. Arya'nın bu arada parkı o kadar büyük ki. Ama sadece bundan kayabiliyor. Arya çok büyük olmadığı için sadece bundan kayabiliyor. Ulus başka kaydıraklara gitti. Arya! Hop! Aa, güzeldi bu da. Tek bacakla kayıyorsun ama bana göstermiş olduğun yine bu değildi. Hadi bir kere daha deneyelim. Ulus o kadar tepelere tırmanmış ki onu şu anda bulamıyorum. Arya, abini gördün mü? Ben de görmedim. Hadi bakalım bir daha kay. Bekliyorum seni. Hadi Arya. Neredesin Arya? Arya. Hop, buradasın. Hayır, düşmüyoruz. Yerler pis, düşmüyoruz. Kalk bakalım, kalk. Kalk kalk kalk. Hayır, kalkıyoruz. Hadi koş bakalım. Tekrar deniyoruz. Son hakkımız. Son kez yapıyoruz. Göstermedin hala tekniğini bize. Bakın park ne kadar büyük, gördünüz mü? Bir sürü borular var. Buradan çocukların hepsi geçiyorlar. Büyük kaydıraklara çıkıyorlar. Arya, hadi son kez tekniğini gösterir misin bize? Hoppa, yine tek bacak geldi. Bir tane ayağını katlamıştı. Yere düşmüyoruz. Hadi bitti. Hoşça kal yapalım arkadaşlarımıza. Görüşürüz arkadaşlar.